Hello. Vloglara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizi gerçekten çok özledim. Japonya'dan sonra yani aynı olmadı. O seyahat gibi olduğu için Seul'deki bu günlük vloglara hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz diyorum. Şimdi birkaç işlerim var. Muhtarlığa gideceğim ve oradan şey almam gerekiyor. Çöp atacağım, taşınıyorum. Yatağımı bir de koltuğumu bir de bir tane masaya atacağım. Onlar için büyük çöp olduğu için para ödemem gerekiyor. Onu halledeceğim. Sonra sen iş çıkışına da denk getirip birlikte buluşacağız. Yemek yiyeceğiz. Yanına getirmek istedim. Bundan sonra hep birlikte olmak istiyorum. Tamam mı? Ben vlog çekmiyorsam da darlayın beni. 안녕하세요. 저희 퀸 사이즈 침대랑 소파 같은 거 버려야 하는데 어떻게
안쪽으로 들어오세요.
hallettim ve kendimi çok aptal hissediyorum. Ya yazıyordum, tam videoda çekiyordum. Sonra çocuk geldi, işte çalışan üstümde duruyordu böyle. Yazabiliyor muyum, edebiliyor muyum diye. O kadar gerildim ki masa yazamadım ya. Table zaten İngilizce yazacaksın yani. Korece harflerle. Vallahi yazamadım. Table falan yazdım. Böyle elimi ayağıma tutuşturdu çocuk. Neyse 30 dolar ödedim buna da. Herkesten üstün olduğumun kanıtı. Bakın. Ya bu kadın gelmeseydi bir tek ben sanki burayı tercih etmişim gibi görünecekti. Bakın. Am I better than <laughs> anyone? Şaka yaptım, şaka.
Anladın mı?
Ben yemeğe odaklandığım için bile unuttum.
Bitirdi. Ay.
Pek güzel göründüğünü düşünmüyorum ama unuttum gerçekten. Senay'la da buluştuk.
Selam, uzun zaman sonra beni bir de gözlüklü görüyorsunuz.
Yemek yiyelim, kafedeki tekrardan görüşürüz. <laughs>
Küsükmeyi.
Kahve. Türk kahvesi. Bu arada sponsorlukları açayım. Bana Türk kahvesi makinesi satın alıp hediye etmek <laughs> isteyenler varsa DM'den bana yazın, size adresimi göndereyim, tamam mı? <laughs> Arçelik, bu videoyu izliyorsan Arzum, bulun beni. Tekrardan merhabalar. Şimdi evdeyim gördüğünüz gibi. Taşınma hazırlıklarına başlayacağım. Birlikte hem yani ben böyle yaparken bir yandan da sizinle konuşayım istedim. Size birazcık life update yapalım. Hayatımda neler değişiyor, neler oldu, neler bitti. Çünkü bayağıdır hiç görüşmedik. Bu videoyu büyük ihtimalle çok az kişi izleyecek. Öldü bayağı kanalım ama bakalım kurtarabilecek miyim?
Şimdi öncelikle hiç rahat değilim. Çünkü her an evime birileri girebilir. Anahtarla değil şifreyle açılıyor. Hani böyle dit dit giriyorsunuz. Şifreyi bilen herkes eve girebilir. Ev sahibi de benden şifre istedi. Hani emlakçıyla birileri gelip bakacağı için eve ben buradan çıktığım için ben de verdim. Ama genelde şöyle oluyor. Yani arıyorlar ya da işte tık tıklıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Haberli bir şekilde geliyorlar. Dün ben bizim binada zaten o kadar her ses duyuluyor ki her yerden. Kapının önünde birileri konuşuyor. İşte burası da şu kadar, işte oradaki gördüğünüz evler böyle böyle diye böyle bir konuşmalar var. Ondan sonra demesinler mi? Birazdan göreceksiniz evi zaten. Şu anda da işte içeride yaşayan kişi yurt dışında. Dedim bunlar benden mi konuşuyorlar? <laughs> Buraya mı girecekler? Yoksa karşı daireye mi girecekler falan? Kapı şöyle oldu. Dit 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 dit. Hani bunu yapıp biraz beklemedi bile hani. Sen gerçekten sana beni yurt dışında zannediyorlardı. Hani Japonya'da olduğumu düşünmüşler herhalde ama ben geldim yani. Ben dün banyo bile yapamadım gün içerisinde. Akşam bekledim hani gelmeyecekleri bir saati bulduktan sonra. Çok gerildim. Her an böyle kapımın açılıp içeriye birinin girebileceğini düşünmek beni biraz <laughs> gerdi normal olarak. Ayrıca şimdi bir de şunları anlatacağım. Bu kız niye taşınıyor? Ne yapıyor? Neler oldu? Okul bitti mi? Etti mi? Evet, okul bitti. Ama ben hala kavrayamadım bunu. Yani okul bitmiş gibi asla hissetmiyorum. Hani mezun olmuş gibi de hissetmiyorum. Mezuniyet de olmadı. Belki ondan olabilir. Yani sanki sadece böyle tatile girmişiz ve dönem başlayınca bir daha okula gidecekmişim gibi hissediyorum. Hatta arkadaşım gelecek Nisan'da Kore'ye. İşte ben şey dedim, aa Nisan'da gelme. Benim sınav dönemime denk geliyor. Ondan sonra Sena dedi ki ne sınav dönemi? Senin okulun bitti dedim. Nasıl yani, ben Nisan'da sınavlara girmeyecek miyim? O kadar tuhaf hissediyorum ki çünkü hani o kadar uzun zamandır öğrenciydim. Hani öğrenci olmamak nedir bilemiyorum. Bittiği için nasıl hissettiğimi de bilmiyorum. Yani mutluyum aslında ama şu an gerçekten hiç kendimde gibi değilim yani. Değişik. Bilmiyorum, beni anlayabiliyor musunuz? Eminim ki herkes bu tür şeylerden geçiyordur. Yani okulun bitmesi, işte gerçekten gerçek hayata adım atmak ve böyle büyüdüğümü şu an hissediyorum falan ve bu çok tuhaf hissettiriyor bana. Taşınma da böyle. Şimdi bu konular nereye geliyor şimdi anlayacaksınız. <laughs> Çünkü bu da çok tuhaf. Sizinle nasıl paylaşacağım onu da bilmiyorum. Çok uzun zamandır takip edenler olduğunu da biliyorum. Yeni takip edenler bilmiyor. Zaten video kesin izlemeyecek diye birazcık da böyle cesaret buldum. Minsok'la taşınıyoruz. Yeni bir yerde birlikte yaşayacağız. Ve işler biraz ciddiye <laughs> biniyor. Nişan mı desem, söz mü desem artık yani aramızda bir şeyler oldu işte. Yani aileler de biliyor. Zaten bayağıdır bir ilişkimiz var biliyorsunuz. 5 yıla gireceğiz. Elinde olmayan sebeplerden dolayı avukat olmaya çalışıyor biliyorsunuz. O süre bir yıllık uzadı. Normalde evlilikten düğün falan olacaktı ama Çok tuhaf hissettiriyor, çok tuhaf hissettiriyor. Benim için şey, hani yetişkinlerin yaptığı şeyler, böyle büyük insan şeysi, işleri. Ama ben büyük insan olduğumu hissetmiyorum. Ben hala kendimi çok küçük hissediyorum. O yüzden de hani Minsok'tan emin olmamak falan değil. Hani Minsok'la evlenmek sorun değil. Evlenmek benim için bir sorun şu anda. Hani kendimi hiç hazır hissetmiyorum. Ama büyük ihtimal böyle şeylerde hazır hissediliyor mu onu da bilmiyorum. Hemen şu anda pat diye evleneceğiz diye de bir şey yok da. Öyle adımlara giriliyor işte yani yavaş yavaş. Yaşayacağımız evde birkaç tadilat işi vardı. <laughs> Birkaç değil, bayağı aslında. Buranın sözleşmesi yarın bitiyor. O yüzden benim burayı yarın boşaltmam gerekiyor. Ev hazır olmadığı için de ama benim buradan çıkmam gerektiği için ben otelde kalacağım. Ev yapılana kadar. Çok uzun bir süre değil. Birkaç gün kalacağım büyük ihtimalle. Onun için birkaç gün boyunca bana lazım olacak eşyalarımı bir bavula koyuyorum. Diğerini direkt şirket hani gelip onlar ayarlayıp götürecekler. Zaten çok bir eşyam yok. Tatlı stresler herhalde bunlar diye düşünmek istiyorum. Hani öyle çok ay ne yapacağım ne yapacağım dediğim bir durum değil de yani böyle beni geriyor. Genel olarak böyle bir tuhaf hissediyorum. Hayatım böyle boşlukta gibi hissediyorum. Ne yapacağımı bilmediğim için şu anda mezun oldum ama işim yok. Nasıl bir iş bulmam gerektiğini de bilmiyorum. Birazcık sosyal medyayla bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü bu beni gerçekten mutlu ediyor. Yani kendi kanalım olmasa da bilmiyorum. Yani yaptığım iş sosyal medyayla alakalı olursa sanki mutlu olurmuşum gibi hissediyorum. Bakacağız neler olacak. Siz zaten böyle update'lemeye çalışırım. Böyle videolar çekmek çok istiyorum. Çünkü birazcık da video günlükleri gibi ben de kendime anı kalıyor. Yani sanki günlük yazıyormuşum gibi hissediyorum. Günlük çekiyormuşum gibi hissediyorum. Ben toparladıkça bir şeyler çekeceğim. Yarın taşıma alan yerini de çekerim. Hatta size ev turu da yaparım. Ama evi ben bile görmedim. Yani gördüm ama dediğim gibi tadilatta olduğu için hani her gittiğimde başka bir evle karşılaşıyordum. En son gittiğimde daha duvarlar yapılmamıştı falan. Kapılar bile yoktu. Ne kadar yapıldı hiç bilmiyorum. Çok heyecanlı şeyler. Size de paylaşmak istedim. Umarım keyifli izlersiniz bu vlogu da.
어디 사람이에요?
Türkiye 사람.
특히 어디 나라야?
터키.
어, 원래 온 지 얼마나 됐어요?
6년 차예요.
어디 거기 이천달.
<laughs>
깜짝 놀랐네.
Çalışan geldi de adam, amca yani su şeyimi söktü. Su arıtma sistemini, onu yanımda götüreceğim. Ve yarına kadar artık su içemeyeceğim. <laughs> Yarına kadar benim suyum bu. Burayı böyle bir temizleyeceğim, toplayacağım. Hiçbir şey kalmayacak şekilde yaparım. Hepsini buraya koydum böyle. Buradan sonra gidince de işte buradan çıkarıp direkt buraya koyarım. Her şey bitti, tertemiz. Bu ıslak ıslak mendil.
Bitti. Şimdi dinleniyordum. Geldiler. Biliyordum. Geleceklerini biliyordum. Hissettim gerçekten. Ondan sonra tık tıkladı kapıyı bu sefer. Açmadı kendi. Gene daha iyiydi ama evin fotoğraflarını, videolarını falan çektiler ve ev her yer her yerde yani. Bütün eşyalarım, şeylerim. Yapacak bir şey yok ama gerçekten bir an önce taşınmak istiyorum. Çünkü yani tuvalete falan bile gidemiyorum. Ya da ne bileyim yemek yerken bile hızlı hızlı tezgahta yedim. Hani ya gelirlerse böyle hani rahat rahat oturamıyorum. Çoğu şeyi bitirdim. Sadece çok az şey kaldı. Onları yapıyordum. Şimdi burada bunları buldum. Mufaş ve Carrefour'muş. Bunlar ne biliyor musunuz? Ben en son Türkiye'ye gittiğimde korona falan olduğu için Türkiye'ye gidememiştim. 2,5 yıl sonra ilk defa ailemi görmüştüm. Ondan sonra işte bir ay kadar Türkiye'de kaldım ve geri döndüm. Bunların içinde bir şeyler getirmiştim işte yani. Poşetti yani. Çok çok zorlandım. Türkiye'den buraya geri dönerken ailemi bırakmak işte bir daha ne zaman gideceğimi de bilmiyordum ve hala o zamandan sonra bir daha hiç gidemedim. Bunları atamamıştım. Ağlıya ağlıya bunları buraya koyduğumu hatırlıyorum. Şimdi bunları görünce bir tuhaf oldum. Böyle. Özlemem zannediyordum. Çok kolay bir şekilde yurt dışındaki hayata adapte olabileceğimi ve hani böyle uzak olmasının benim için hiçbir problem yaşatmayacağını düşünüyordum. Bütün hayatını arkada bırakıp komple başka bir yere tek başına taşınmak hiç kolay değilmiş. Herkes yapabileceği bir şey hiç değilmiş. Ben yapabiliyor muyum? Yani yapıyorum ama yapabiliyor muyum? Orası da büyük bir soru işareti gerçekten. Öyle. Yarın 8.30'da geleceklermiş. Sabah 8.30'da yani 8'de uyanmam gerekecek.
Günaydın. Bu aptal evden kurtuluyorum.
Hiç eşyam yok derken utanmamışım yani. Ama bu kadar eşyam yok. Ne oldu ki bu kadar şey bilmiyorum. Bekliyorum. Şu an saat 8'e 50 geçiyor. Yani bu kadar gürültü yaptığımız için normalde üzülürdüm. Ama bu komşular her şeyi hak ediyorlar. <laughs> O yüzden o. <laughs> Oh. Vay be, 2 yılım bitti. Burası hala böyle çünkü bunlar atılacak. Böyle bir evde yaşadım işte. Şu an çok pis tabii. Güle güle iğrenç ev. <laughs> Bu evden gittiğim için aslında mutluyum ama ev güzeldi. Evin bir sıkıntısı yok. Sadece komşular çok kötüydü. Üst komşu falan bayağı sıkıntılıydı. Yan binadakiler bile çok <laughs> sıkıntılıydı. Ve her şey duyuluyordu. Bye bye mahalle. Ev sahibiyle görüştük tam çıkmadan bana şey dedi işte nereye gidiyorsun? Daha iyi bir yere mi gidiyorsun? Ben de dedim ki gideceğimiz yerin ismi yani mahallenin ismi Çungu, tamam mı? Ama Çin Korece'de Çunguk demek. Sonra sadece bir G harfi var yani sonunda. Kadın Çunguk olarak anladı. Aa, Çin'e mi gidiyorsun işte dedi. Aa işte zaman, yeni zaman çocuklar işte hep böyle yurt dışında okuyorlar. Böyle ülke ülke geziyorlar falan dedi.
İşte bir tane tanıdığım varmış, işte o da Çinliymiş, işte İngiltere'ye gitmiş falan. Dedim falan filan. Hiç bozuntuya vermedim. Evet dedim, ben Çin'e gidiyorum. Çünkü eğer bir şey çıkarsa beni arayıp sormasın diye. <laughs> Ama çok komikti. Merhaba yeni mahallem. Kaç saattir burada çalışıyoruz. Burası falan bayağı eşyalarla doluydu. Burayı hallettik. Şimdi hemen kısaca size evi göstereceğim ama ev henüz bitmedi. Ve yapacak çok fazla şey var. Görünce <laughs> anlayacaksınız. Bu taraflar gene bitti gibi. İşte koltuk falan gelecek, eşyalar geldikten sonra bir daha komple bir ev turu videosu yaparım. Ama bu videoyu bitirmeden şöyle bir size taşındığım evi göstereyim. Şimdi burası bitmemiş kısmı. Burası bayağı değişecek. Göstereceğim bittiği zaman. İlk girdiğimiz zaman böyle bir yer var. Burası salon. Burası mutfak. Burada bir balkonumuz var. Burada ardiye var. Bir de çamaşır odası olacak. Burada yatak odası. Böyle. Bir de burada iki tane daha oda var. Burası Minsok'un odası. Burası da misafir odası. Burada da banyo var. Böyle genel olarak. Daha detaylı da göstereceğim sonra.
아까 티맵 이렇게 할 때 46대 가는 중 이렇게.
Yemek yedik şimdi. Video çekemiyorum çünkü annesiyle biz ikimiz geldik sadece. Sürekli konuşuyoruz, sürekli bir şeyler işte ne yapsak, ne yapsak, hangisini alsak dediğimiz için video çekemiyorum. Ama o eğlenceli geçiyor. Annesi çok tatlı. Türkçe öğreniyor. Bana bir şeyler <laughs> söylüyor. Şimdi alışverişi bitirdik. Ben bu küçük şeyleri hallettim. Annesi de işte koltuğu falan filan onları ayarlamaya gitti. Bu koltuğumuz. Bu ne bilmiyorum. Bu bizim olmayabilir. Avize bakmaya gidiyorum. Rabia ile birlikte gideceğiz. Hayatımda daha önce hiç avize bakmadım. Avizeler hakkında hiçbir şey düşünmedim. O yüzden ne almam gerektiğini bilmiyorum. Ama gidelim. Şunu alayım diyorum Rabia. Nasıl? Şunu.
Yani bence
Biraz küçük gibi ama. <laughs>
şey yani Mr.
Aa, bunlar da çok güzelmiş.
John'ların evi.
Bir şey söyleyeceğim. Video fotoğraf çekmek yasakmış. Ben bayağı çektim. <laughs> Fotoğraf falan çektim yani. Karşıya geçelim buradan. Çektirmiyorlar. O yüzden size gösteremiyorum ama çok fazla seçenek var. Güzel şeyler de var gibi. Karar vermedim ama henüz. Şimdi çay almaya geldik. Milk tea, bu bubble tea'lerden. Buradaki amca çok tatlı. Bizimle sürekli konuşuyor falan. Türkiye'ye gitmiş 3 yıl önce. Konuşuyor bakın şimdi.
Benim okul ismimi söyledi.
Oh, Istanbul. Which city are you?
İstanbul.
Istanbul. Okay.
Yes.
Oh, okay. Oh.
İzmir is like Busan. Yes.
Yeah.
Yeah.
Really? Busan. Have you ever been to Busan?
Yeah.
Oh, really?
<laughs> Yes.
Oh, yeah. Hi.
Aldık çayımızı. Ay o kadar saçma ki fotoğraf çekilmek istedi. Biz de tamam dedik ama çok tatlı bir adam. Girer girmez zaten aa hoş geldiniz falan filan böyle nasılsınız falan bir şeyler söyledi. Böyle insanları çok seviyorum. Şimdi hemen tadım testi.
Ne?
Çok güzel. <laughs> Bebek bisküvisi.
Ya girdim. Evet. <laughs> Tam onu diyecektim. Bebek bisküvisine benziyor.
İsmi Taro Milk Tea. Gongcha'dan için %30 şekerli alın. Bana sonra teşekkür edebilirsiniz. Şimdi Ikea'dan aldıklarımız geldi. Ben burada sandalyeleri yapıyorum. 2 tane yaptım, bir tane kaldı. Ya ama bu Ikea bize bir tane adam göndermiş. Bu kadar şeyi bir adam nasıl yapsın ya? Adam ne kadar zorlandı şuradan çıkarken. Bu kocaman koltuğu nasıl tek başına bir insan taşıyabilir? O kadar üzüldüm ki. Ya kendine gel. Paradan kısma, doğru doğru adamları yolla şuraya. Şimdi neler olacak biliyor musunuz? Buraya bir tane koltuk gelecek. Buraya bir tane televizyon ünitesi gelecek. Sonra başka sandalyeler gelecek. Bunlar yedek sandalyeler. Daha güzelleri olacak. Bir de şuraya bir tane yatak olacak. O kadar. Ve bunların hepsi 3 saat sürecekmiş. Çünkü tek adam geldi. Ve ben de videoyu burada kapatayım şu anda. Size bakın çok havalı bir şey göstereceğim. <laughs> Bunu buldu. Bu benim değil. İnşaatçılar burada bırakmışlar. Ben bu kıytırık sandalyelerin <laughs> zaten kurulu gelmiş. Sadece şurasını monteliyorum. Onun için böyle bir alet kullanıyorum. Çünkü normal tornavida bulamadım evde. Bunu yapıyorum. Bu video böyle olsun. Çünkü evi daha da çok göstermek istemiyorum. İyice bittikten sonra düzgün bir ev turu yapmak istiyorum. Yeterince gösterdim zaten. Az çok anladınız ev nasıl bir yer. Videoyla da taşıma serüveni başlamış oldu. Bundan sonra böyle sık sık videolarda görüşmeyi diliyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay.